Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kingston'un A2000 model M2 SSD'sinin kutu açılış ve incelemesini yapacağız. Buyurun arkadaşlar, hepsi burada üzerinden 7 Haziran itibariyle 498 TL'den siparişini oluşturdum arkadaşlar. Hepsi burada uygulamasını indirenlere ve kayıt olanlara, ilk kez kayıt olanlara özel 150 TL ve üzeri harcamalarda 50 TL anında sepette indirim oluyor. Ürünü arkadaşlar 7 Ocak'ta sipariş verdim. Ne yazık ki tam 5 günlük kargo sürecinin sonunda 11 Haziran itibariyle ürün, yani bugün itibariyle arkadaşlar ürün elimize ulaştı. Ürünün paketlemesi çok ama çok kötü arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir M2 SSD için hani böyle cılız diyebileceğimiz bir paketleme yapılması gerçekten kötü. Hem de satıcısı hepsi burada. Artık buradaki değerlendirmeler size kalmış. Ürün arkadaşlar 500 GB'lık bir M2 SSD. Sizlerin de görmüş olduğu üzere A2000 modeli. Bu üründe arkadaşlar 5 yıl garanti var. Zaten sol üst kısımda da göreceğiniz üzere. Burada detaylı özellikler aktarılmış arkadaşlar. Şöyle yakın çekim yapayım. Ürünümüzde arkadaşlar 2200 MB okuma, 2000 MB da yazma hızı olduğu söyleniyor. Bu ürünü tercih etmemdeki sebep arkadaşlar, bu M2 modelinde DRAM dediğimiz teknoloji mevcut. Daha detaylı araştırabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. DRAM dediğimiz teknoloji içerisinde hani hızlı ulaşabileceğimiz ön bellek gibi düşünebilirsiniz. Verilere hızlı ulaşabilmemize yarayan bir teknoloji arkadaşlar. 500 GB'lık çoğu SSD'de de bulunmuyor. Bu M2 SSD'de de bulunmuyor. Kingston'un A2000 modelinde var arkadaşlar. Bu özellik mevcut. Buna istinaden bu ürünü aldık diyebiliriz. İsterseniz hemen kutu açılışını yapalım. Şöyle arkadaşlar şuradan yırtacağız. Arka kısımda ne yazık ki herhangi bir açabileceğimiz bir yer bulunmuyor. Şuradan arkadaşlar yırtarak şöyle çıkarttım. Daha fazla zarar vermeden. Üzerinde detaylı bilgiler, seri numarası vesaire yazmakta. Zaten sağ üst kısımda 500 GB ibaresinde görüyorsunuz. Tayvan üretimli ve incecik, şöyle ince bir yapısı var. Ben bu ürünü arkadaşlar laptopum için aldım. Az önce dediğim gibi DRAM teknolojisinden dolayı bu ürünü arkadaşlar tercih ettim. Biraz sonra laptopumuza montajını yaptıktan sonra arkadaşlar hız testini de sizlerle birlikte yapacağız. Şimdilik aktarmak istediklerim bunlar. Gelin isterseniz testlerimizi yapalım.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Montaj işlemini tamamladık. Kingston'un kendi resmi sitesinden arkadaşlar Kingston SSD Manager diye versiyon 1126 sol üstte görmüş olduğunuz üzere güncel versiyonunu indirdik arkadaşlar. Ufak bir güncelleme işlemi vardı. Onu da hemen yaptık. Zaten şurada taratma işlemini yapıyorsunuz. Kullananlar varsa arkadaşlar bilginiz olsun. Ara ara burada yenileme butonuna basarak arkadaşlar güncelleme olup olmadığına dair bilgi alabilirsiniz. Sağ alt kısımda arkadaşlar SSD'mizin şu anki sıcaklık değeri var. 26 derecede, toplamda 17 saattir açık kalmış arkadaşlar SSD'miz. Buna göre değerler gerçekten iyi. SSD'miz sıfır olduğu için zaten sağlık değerleri de şu anda %100 durumda arkadaşlar. Burada 465 GB'lık kullanım miktarını görüntüleyebiliyorsunuz siz de. Firmware dediği şu andaki güncel sürüm arkadaşlar. Ürünün seri numarası, model numarası, part numarası vesaire burada gitmekte. Şuradan health işlemine basalım. Sağlık durumu zaten alt kısımda var. Detaylı görmek isteyen arkadaşlar varsa şu anda sıcaklık da dahil sağlık durumunu, SSD'nizin durumunu buradan görüntüleme yapabilirsiniz. Sorun yaşamış mı diye burada detaylı ve İngilizcesi olan arkadaşlar varsa burada takip işlemini sağlayabilir. Burada arkadaşlar güvenlikle ilgili bir durum söz konusu. Şu anda herhangi bir problem yoktur zaten. SSD'mizi hani şimdi kullanmaya yeni başlıyoruz. İlerleyen durumlarda eğer performans düşüklüğü vesaire olursa bunu muhakkak yorum kısmında belirtirim arkadaşlar. Onun haricinde de Kingston'un bu kendi uygulamasında ne yazık ki okuma yazma hız testi yoktur. Ben bunun için de arkadaşlar Samsung'un programını indirdim. Samsung Magician diye bir programı var. Bu SSD'lerinin kendi SSD'lerini genelde buradan işte kurup takibini, güncellemesini vesaire yapılabiliyor. Haricinde kendi SSD'nizin marka model fark etmeksizin arkadaşlar bilgisayarınıza taktığınız zaman burada size gösteriyor sağlık durumunu ve hız testi vesaire gibi durumları gösteriyor. Burada şu an iki tane var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere üstteki Kingston zaten M2 SSD'miz. Alttaki de 1 TB'lık normal hard disk'imiz arkadaşlar. Az önceki sıcaklık değerleri burada da mevcut. Şuradan tekrardan basalım. Sistemi yeniliyor arkadaşlar. Şu anda 24 dereceye kadar gerilemiş durumda. Boştayken hani bu sıcaklıkların olması normal. Sıcaklık arttıkça performansta kayıp yaşayacaksınız. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Hemen şuradan arkadaşlar performans benchmark testi var. Kingston SSD'mi seçiyorum. Hard disk'inize yapmak istiyorsanız onu da seçebilirsiniz veya başka bir marka model varsa buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. İşlemi başlatıyorsunuz. Okuma yazma değerleri arkadaşlar 2200 MB okuma, 2000 MB da yazma hızı var bu ürünün. Kendi sitesinde de belirttiği üzere, kutu üzerinde de belirttiği üzere okuma yazma hız değerleri mevcut. Bakalım bu verilen hızın ne kadarını bize verebiliyor. Bunu hep birlikte görelim şimdi.
Videoyu duraklattım arkadaşlar çünkü halen daha işlem devam ediyor. Bu süreyi hani sıkılmanız istemediğim için duraklattım. Ama okuma yazma hızı şu anda arkadaşlar, okuma read dediği okuma zaten 1602 MB. Bize sunulan hızın çok çok altında arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 2200 MB normalde okuma hızını olduğunu söylüyordu firma. Ama 1600 MB çıktı. Yaklaşık 600 MB'lık bir kayıp var burada. Bilginiz olsun. Hemen write kısmı. Bu arada random IOPS okuma ömrü de 152.000 çıktı arkadaşlar. Bunda da yine bir düşüş var. Hemen isterseniz kendi resmi sitesi üzerinden bu değeri de göstereyim size. Evet. Hemen arkadaşlar bu okuma değerini de göstereyim size. Bu kendi resmi sitesi Kingston'un. Rastgele okuma yazma arkadaşlar. Hemen şuradan IOPS değeri 500 GB'lık için, yani bizdeki model için 180 bine 200 bin IOPS kadar demiş burada değer arkadaşlar. Okuma yazma değeri ömrü olması lazımken 152 bin çıkmış burada ve burada da 99 bin. Yani okuma 152 bin, write 100 bin diyelim kabaca. Hemen hemen yarısı arkadaşlar diyebiliriz. Okuma yazma hızı da yine burada eğer tereddüt eden arkadaşlar varsa 500 GB'lık, yani bizdeki model 2200 okuma 2000 MB'da yazma değeri sunulmuş bize. Ama görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar 1602 okuma, write'da 1489, yani yazma hızımız da 1489. Bunda da arkadaşlar 500 MB'lık bir değer kaybı var. Bunda 600 MB'lık değer kaybı var. Zaten bunları da tekrar söylememe gerek yok. İşlem bitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere %100. Şöyle bir şey yapalım. Bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra arkadaşlar bu programı tekrardan başlatayım. Sizlerle birlikte bir de öyle yapalım. Samsung'un bu programında test ettiğiniz zaman tarih saat olarak aşağıya şurada history yazan kısma, yani geçmiş olan kısma ekliyor. Bu da güzel arkadaşlar. Oradan takibini sağlayabilirsiniz kendiniz. Hemen bilgisayarımızı bir yeniden başlatıp tekrardan testimizi açalım. Evet, bilgisayarımız şu anda yeniden açılıyor arkadaşlar. Bütçesi olan tabii ki Samsung 970 Evo Plus ya da 980 Pro tercih edebilir. O kesinlikle bundan çok çok daha iyi bir M2 SSD diyebilirim. Orta ayarda bir şey istiyorsanız bu modeli alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen Kingston'un programını, özür dilerim, Samsung'un programını açıyorum. Kingston'da çünkü hız testi yoktu.
Hemen açılmasını bekliyorum. Bataryamız da arkadaşlar şu an bataryada kullandığımız için en iyi performansı aldım. Şu anda güncelledi. M2 SSD'miz 27 derecede arkadaşlar sıcaklık olarak. Bilgisayarı yeniden başlattık. Performans kısmına tekrar giriyorum. Buradan Kingston'u seçtiğim an daha önce, yani biraz önceki yapmış olduğum arkadaşlar okuma yazma ve ömrünü burada gösteriyor program. Tekrardan başlatıyorum. Bakalım okuma yazma değerleri nasıl çıkacak arkadaşlar. Normal hard diskinize de dediğim gibi arkadaşlar hız testi yapabiliyorsunuz. Normal SATA 3'ler zaten ortalama 130-150 o civarda okuma yazma ömrüne sahip oluyor. Şu anda arkadaşlar okuma hız testi bitti. Read yani okuma 1648 çıktı arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden başlattık. 1648 MB okuma değeri çıktı. Yine arkadaşlar yazılanın çok çok altında bir değer. Kesinlikle bu kadar fazla olması hani firmanın açısından hiç iyi bir şey değil. Çünkü 100 MB, 200 MB hani kayıpları herkes görmezden gelebilir. Ama burada ciddi anlamda bir 600 MB'lık, hemen hemen 600 MB'lık bir okuma değerinde kayıp var arkadaşlar. Random IOPS'ta da yani okuma ömründe de 152 binmiş biraz önceki. Şu anda da 188 bin değerini görüyoruz arkadaşlar. 190 bin diyelim kabaca, yine altında ama ister istemez birazcık performansında artış oldu bilgisayarı yeniden açıp kapattığımız için. Bakalım yazma değeri nasıl çıkacak. Burada da işlemin yüzdesini gösteriyor arkadaşlar. %74 kadarıyla işlem bitti. Tahmini kalan sürede 32 saniye civarında. Yazma işlemi de bitti arkadaşlar. Normalde firma 2000 MB'a kadar yazabildiğini söylüyorken şu anda 1537 MB'lık bir yazma hız değeri elde etmiş olduk. Yine arkadaşlar 500 MB'lık da yazma kısmında bir veri kaybımız var ne yazık ki. Umarım bu güncellemeyle vesaire çözülebilecek bir durumdur. Yazılımsal bir durumdur. Dediğim gibi yani 100-200 MB'ı kimse hani görmeyebilir ama bu rakamlar 600 MB okuma alanında, 500 MB da yazma alanında bir veri kaybının olması hiç iyi bir performans değil. Evet, yazma ömründe de arkadaşlar 99.365 binden yani 100 binden 112 bine çıkmış durumda. Bunlar arkadaşlar ilerleyen zamanda Size yorum kısmında durumu belirtebilirim. Şu anda bilgisayar yeni kurulumunu yaptım. Onu da söyleyeyim yeri gelmişken. Herhangi bir uygulama yüklü değil. İşte Google Chrome'dur, Kingston ve Samsung'un programları, SSD programları haricinde hiçbir uygulama yüklü değil arkadaşlar. Yani şu anda boş içerisi, onu söyleyeyim. Çünkü bu yazdığınız zaman içerisi dolduğu zaman ve ısı değerleri arttığı zaman bu performanstan biraz daha düşecektir. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Sonra hayal kırıklığı oluşmasın sizde. Şimdilik aktarmak istediklerim bunlar. Herhangi bir problem olursa ilerleyen zamanda videonun alt kısmında arkadaşlar yorumlarda muhakkak performansındaki değişiklikleri anlatacağım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanala abone olup ve videoyu beğenirseniz memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.